Bugün Dinozor Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. İki bölüm arasında ne yaptım? Öncelikle bayağı bir bakır topladım. Zaten bir az önce de mağaradan geldim. Şöyle demirleri de şuraya atayım. Ee, birazcık kömür topladım Yusuf Emir. Heh. Şimdi Yusuf Emir gel bak, bir blok yapacağım, aklın şey. Ha, şu evi de yaptık, onu da söylemeyi unuttum. Sci-fi bir ev yaptım canlar. Bilim kurgu evi. Burası biraz da böyle şey, daha minik. Buna şey düşünüyorum Yusuf Emir. Burada yaşayabiliriz belki. Orta çağ evini başka yönde kullanabiliriz.
Burada yaşanır mı? Yaşanmaz hocam burada.
Ya bence tatlı minik bir ev. Ee, bunun yanında şöyle bir şey de. Bu çimen buraya nereden geldi ya? Kır. Canlar bugün bak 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 iskelet. Burayı ışıklandırmamız lazım.
Değil mi biraz?
Evet. Ee, canlar şu tepeye ben bir alan kazdım. Bu alan dinozorların, hani ufak ufak başlayacağız işte. Önce şu şuraya bir tane dinozor sıkıştırabiliriz. Sonra şunun bak buraya iki dinozor, hatta bir iki dinozor sıkıştıralım. Yani buraya iki tane dinozor getiririz. Ama bunun için alana ihtiyacımız var. Şeye, demire. O onun için Hüseyin bugün bak.
Demir.
Oğlum bak ben bunu kırıyorum. Meğerse burada spawn oluyor ya.
Oğlum ne güzel işte böyle böyle fosil buluyoruz.
Aa, bizim bir fosilimiz var bu arada. Dur. Fosil üretebiliyoruz galiba. Dur bakayım. Aynen. Ee, bu arada evin kapılarını lütfen kapatalım. T-Rex ayağı üretebiliyor muyum?
Evet açık. Açık bıraktım.
İyi alt yersin.
Oğlum bu ne lan? Saldırma bana.
Aferin.
Oha.
Adam tek attı. Ee, oğlum craft table ne yaptım ben buradaki?
Yok olmuş kardeş.
Yemişim. Hop. Ee,
Burada ha onu şimdi koydum.
aha. üç tane birch plank ver. Hazır mısın?
Neye?
Buna gel. Bunu tam şu ortaya koyalım.
Halayı. Uuu.
Çok iyi duruyor bu arada. Dur. Şöyle yapsam nasıl olur?
Şu an ıslık çalıyorum gelmiyor mesela.
Şu şu açı bir şey değil mi? Çok güzel olmadı mı?
Öf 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 öf.
Şunun arkasını biraz düzeltirsek. Şimdi yani düzeltirsek. Küreğin vardı senin değil mi? Aynen. Şunları bir kıralım hocam. Bakalım. Bir şey diyeyim mi?
Öf be kardeşim bu ne ya?
Çok güzel oldu. Dinozor kemiğimizi diktik. İlk dinozor kemiğimiz.
Değil mi?
Bundan bir tane daha üretebiliyoruz. Ee, ama aynı dinozoru iki tane koymak istemiyorum. Şimdi şunları şöyle bir atalım canlar. Şöyle gereksizleri. Hı. Şimdi dinozor etleri ısınmış olması lazım. Aynen. Hüseyin al bakayım şunu. otuz tane dinozor etimiz var. E, maden ineceğiz. Demir kazma yeterli olacağını düşünüyorum. Meşalemiz elimizde zaten bir tane var her zaman. Kılıcımız var, hadi gidelim.
Ben şu çer çöpleri atayım da.
Tamam, sen T P olursun <laughs> olmadı. Canlar ben şurada çok güzel bir mağara buldum. Tam şurası bak. Orası bayağı geniş ve bayağı güzel bir yer. Gidelim hemen.
Nerede buldun ya? Yakın mı?
Aha, şu ileride hemen ya.
Ha okey.
Gel gel. Tık tık. Heh, şu karşısı. Ha, sen Pterodon oldun değil mi?
Tabii. Hop merhabalar.
Ben ona...
Kömür var mı evde?
Ee, Hüseyin ne bulduysak toplayacağız.
Ne bulduysak okey. Oğlum böyle...
Aa, şey yapmayı unuttum ben evde. Bakırları otomatik fırın sistemine atacaktım.
Oğlum niye Miami şey, şey çalışmıyor? Tek tek kırıyorum ben şu an. Hangi bir tuşa mı basıyordum?
Envant... Yok, envanterinde şu Vein Miner aktif...
Aa!
Ne yaptın sen onu?
Bilmiyorum ki ça- şeye koydum galiba.
Bir bak bakayım, onu almaya...
Sandığa, sandığa, sandığa koydum. Gidiyorum ben.
Git. Bir kendini öldür birine. Ha, uçabiliyorsun doğru. Hop. Yusuf Emre, eve gitmişken şey de yapabilir misin? Ee, bir tane fırının üstüne huni ya da bütün fırınlara bir, bir stek e, bakır koyup şey yapsana, gelsene buraya.
Tamam.
Oğlum bir şey diyeceğim, bu creeper'lar çok uzaktan patlıyor ya. Fazla uzaktan patlıyorlar. Niye böyleler? Hop bakayım, buradan bayağı aşağı iniliyor. Evet, güzel güzel burası. Hatta daha önce geldiğimiz bir yer olabilir burası. Çünkü bazı yerler tanıdık. Yani meşale koymuşuz. Hop buradan aşağı in. Evet, burayı hatırlıyorum canlar. Burada ölmedik diye sevinmiştik hatta. Umurumda değil bakır. Bir şey, bir de odun getir ya gelirken.
Okey to.
Eee, güzel bakalım. Aha, altın.
Al. Odunu attım.
Bayağı bir demire ihtiyacımız var. Çünkü demir bardan yapacağım. Bakır bar yapılıyor mu acaba? Çünkü bakır çok fazla. Aslında bakır bar da eklenebilirdi oyuna ya. Güzel lapis toplarım.
Sen nereden geldin buraları birazını meşalemişsin?
Burası çok eski oğlum. Yani biz daha önce videonun e, ilk bölümlerde mi ne gelmişiz buraya galiba.
Ha, olabilir.
Ama işte toplamadık. Otomatik kırma modumuz yok diye ben öyle çok ellemedim. Hatta çalışma masamız duruyor bak şuradaki. Buranın sonu bir yere gitmiyordu değil mi? Bakayım. Aynen, o zaman buradan aşağı kazacağım. Aha, bir mağaraya düştüm, güzel. Oh, bayağı demir. Aslında bir de şeyimiz olsaydı, servet basılı bir kazmamız.
Aa evet.
Yo, biz enchantment table de yapalım bu arada ya.
Ama levelimiz yok.
Harbi diyorum. Ki, e, elmas bulalım. Elmas kazma var mıydı sende?
Var şu an bende de.
Tamam, obsidyen görsen obsidyen toplasan. Ay, o toplaman gerek yok ki. Evin arkasında zaten şey vardı, doğru. E, obsidyenli bir tane yer vardı.
Oha!
Bakır git gide böyle uçuyor değil mi daha?
Oğlum evet, bir tane bakır şeyi kırayım dedim oğlum, iki buçuk stack geldi.
O çok iyi ya. Ben onu çok sevdim. Bir ara şey oldu. Ben bir tane kırdım lan, durmuyor dedim. Herhalde bu sonsuza kadar gidecek. Aa, babasının omzuna binmiş bebek zombi. Öldü ama.
Ah be.
Saldırmasaymış. Hop. Arkadaş. Aa, kafayı yiyeceğim. Vantilatör sesi geliyormuş.
Ha benim mi?
Benim benim.
Ha iyi.
Yanıyoruz, ne yapayım?
İyi. İyi iyi güzel.
<laughs> Hep senin mi gelecek?
İlk defa benim gelmedi.
<laughs> Demirler de böyle çıkıyor. Bir tane iki tane arkadaşlar. Şöyle yedi sekiz tane çıkar sana. Elmas bulamadım ben ya. Elmasa da çok ihtiyacımız var.
Boş ver be hocam, ne yapacaksın elması?
Mez Oğlum burada meşale var ya. Buraya da mı gelmişiz?
Her yerdeyiz. Biz her yerdeyiz hocam.
Senin tam altındayım ben şu an. Heh, altın buldum. otuz dört demir, altı altın.
Bende altı tane altın, yirmi sekiz tane demir var.
Demirler çok fazla gerekecek ya. Ben şeyden korkuyorum. İnşallah o demir barların arasından sızıp bizim dinozorlara dalmazlar.
Lan oğlum ne oluyor?
Ben ondan korkuyorum.
Yok be.
Şu an yaptığım çok riskli canlar ama yapacak. Şu an şu elime bir blok alayım. Heh. Şimdi lava mava düşerim. Düşemem. Sana bir geleyim ben, merhabalar.
Arkaya gitsene, arkada bayağı bir şey vardı. Aşağı inmelik yer var. Gerçi burada da var da.
Tamam, ben de buradan bakarım. Arkada bayağı aşağı inmelik yer var dedi.
Bayağı gitmen lazım ama aşağıya doğru. Biz zaten buraya gelmişiz.
Ha.
Baksana meşale yapmışsın sen buraları.
Aynı yere çıktık oğlum. Az önce ben fall damage yedim diye kafama çakıl mı düştü? Onu algılıyor muymuş ya? Aa, demir.
E, algılıyormuş demek ki.
Demir değilmiş. Bak bak, iskelet var. Tamam. Enderman. Öleceğim. Vurmayın artık.
Bu ne la? Kafamda yeşil yeşil şeyler var.
Ne?
Kafamda yeşil yeşil şeyler var.
Nasıl kafanda yeşil şeyler var?
Ya tepemde yani.
Bak şimdi vantilatör sesi bunun geliyor.
Şimdi benim mi gelmeye başladı?
Acayip geliyor.
Dur dur dur.
Çaktırmamaya çalışıyor da içine etti yani.
Şu an geliyor olamaz.
Evet gelmiyor. Kaç tane şeyim var? Oha. Lan ne güzel yer bulmuşsun. Niye haber vermiyorsun?
E diyorum ya kafamda yeşil şeyler var diye.
He ben efekt elmas buldum. Ben valla particle anlamında yeşil yeşil dediğini zannettim. Oo bura bayağı bereketli ben söyleyeyim. Hop hop. Oo burada bayağı zombi varmış. Güzel Lush Lush Cave'i de bulduk ya.
Hiç zombilere bulaşmadan.
Buradan bir ineyim bakayım. Buradan daha gidiyor aşağı. Oo. Burada inersem ölür müyüm? Ölmem. Tamam güzel.
Nereye geldik bir anda?
Ben şu an nerede olduğumu bilmiyorum. O kadar labirent gibi ki burası.
Ben de bilmiyorum. Burası o kadar karışık bir yer ki.
Hop.
Şu an benim altımdasın.
Bu büyük ihtimalle son maden zaten. Hop. Aa, ooo. dokuz demir buldum direkt. Nadirdir. Evet Hüseyin bir şey kırdı, deli gibi kırdı onu.
<laughs> Yo öyle bir şey olmadı bu arada sen e, yok sen harbiden şu an başka bir...
Takır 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 ses geldi.
Lan bu ne oğlum? Tohumu nereden buldu zombi burada da tohum elinde?
E o aşağısı çimen dolu ya.
Ha. Dı dırı elmas buldum. Ama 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 kıramayacağım.
Ben de buldum.
Çok tepede.
Bakayım. Bende beş tane elmas var.
Bir tane var.
Tüh.
Ya zombi git git. Oğlum öleceğim lan zombiye. Dur.
Bence ufaktan ufaktan dönebiliriz ama sen sırt çantanla mı geldin buraya?
Hayır.
Ha iyi.
Bu beni tatmin etmedi ya.
Valla ufaktan ufaktan ben biraz daha bakacağım. Birazdan eve döneceğim. Şu dinozorları artık yapalım.
Tatmin olmadım.
Ne yapayım şimdi?
Tatmin et.
Hayır. Şunu kır.
Ama elma, ama ama elmas lazım.
Bir tane elmas çıktı.
Tatmin etmem lazım.
Bakayım. Altı tane var, yeter o sana.
İki tane ne ya? Vermeseydin oyun.
Oo, bura biraz derin yer. Bunu... Oğlum senin bu baltanın nasıl durabilitesi yok ya.
Sen ağlıyor mu?
Çekicimden oldu.
Aşağı atlayıp ölsem mi diye düşünüyorum şu an.
Vallahi ben şu an bakıyorum da.
Galiba öleceğim. Yarım kalbim kaldı.
<laughs> Ben de döneyim ya artık. Bakayım. Güzel. Bence uyuyalım, bir sabah olsun.
Yatak yok.
Üst katta.
Benim eve geçmem lazım. Üst kata mı koyduk yatakları?
Evet üst kata koyduk. Uyuyamıyorduk ya aşağıda yaratıklardan dolayı. Şimdi Yusuf Emir bak şöyle bir şey yapacağım. Şunu bir kır.
Neye?
Şunu bir dakika. Şimdi canlar bakın öyle bir blok yapacağım ki bak Yusuf Emir. Şuraya kontrol. Aa, niye üretemiyorum? Driver. Heh. Ee, beş tane ısınmış taş. Bir tane demir, bir sandık. Şimdi dur. Şunları bir önce şu sandığa bir atayım ben blokları. Güzel taşları ısıtabilir. Bak oğlum bu evde bir şey var.
Ne oldu lan?
Creeper'lar eve geliyor.
Bu evde kedi lazım bu eve.
Vallahi. Onu da attık, onu da attık. Ee, şey Yusuf Emir sen Ember toplamaya gitsene.
Oğlum burada yedi yüz on dokuz tane var.
Ember lan, bakır değil.
Ha.
Onu nasıl anladın ya?
Evde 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 iki tane olacak.
Tamam.
Toplamıştım.
Bir dakika ya, biz geçen videonun sonunda dokuz tane yok muydu?
Onu harcamadık.
Harcadık mı?
Bilmiyorum ki.
Tamam harcamam. Sen biraz at oldu. iki üç dinozor yapacağız ya şimdi. Bak şu kapıyı da kapatıp git. Tamam. Şimdi canlar.
Ben şöyle bir şey.
Kapatıp gitmiyorum.
Sonra Creeper patlar.
Don't care.
<laughs> Bunu ısıtalım. Ee, bana demir, bir tane demir var oğlum. <laughs> Çok iyi, bir tanecik demir varmış.
La oğlum bir tane dinozora vurdum, adam yerin içine girdi kayboldu. Öyle nasıl iş ya?
Yapacak bir şey yok. Şunları da alayım. Ee, canlar buradan altına da ısıtalım. Şimdi bize piston lazım. Ver şunu. Ver şunu. Redstone'um var. Demir eksik. Demir de ben alayım. İki tane piston için iki tane demir lazım. Tamam. Şimdi burası böyle. Tamam. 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 Bunu yaptım. Sandık lazım. O da tamam. Ee, ne eksik? Sadece beş tane ışı, ısınmış taş ver. dört tane olmuş bile. Hop beş. Şimdi canlar bakın. Demir eksik. Hop. Bunun olayı ne? Şimdi bakacağım. Şu üste koydum. Şimdi bunlar birbirine dokunuyor ya. Mesela bakın benim envanterimde otuz altı bakır var. Sağa tıkladım. Hop direkt buraya götürdü. Yani birbirine temas eden blokları direkt taşıyor abi bu. Öyle bir güzelliği var bunun. Ama bunu şöyle bir şey yapacağım. Şunu şunun yerlerini değiştireceğim. Hüseyin bak.
Ne?
Nasıl oldu?
Lan!
Gene mi patladı?
Çok korktum. Çok korktum. Çok korktum.
<laughs>
Ha.
Bak. Şimdi mesela atıyorum elmasım var değil mi envanterinde?
Ha.
Bak şimdi. Şunları alayım hatta. Bütün madenler envanterinde bak şimdi. Şu aşağıdaki de sağ tıkladığın zaman bütün her şey envanterindeki burada varsa buraya atıyor.
Ha bu oraya atıyor. Yukarıya atıyor. Yazık. Dünyadaki en boş şeyi icat etmiş. Tebrik ederim.
Ağlama. Ağlama. Sen ağlıyorsun.
Yani hayatımda daha boş az şey gördüm. Ejder, şey yok hocam.
Aynen.
E, dinozor yok. Ejder diyecektim. Dinozor yok piyasada. Nesilleri tükeniyor yavaş yavaş, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Daha yeni başladık oğlum. <laughs> Hop.
Aa bir tane buldum şimdi. Ne haber lan? Oğlum bu ejderha ha, ben sana söyleyeyim, bu şey değil.
Bir şey olmaz amcası oyun istiyor.
Dinozor değil. Ben sana söyleyeyim.
Oyun istiyor oyun. Aa, dur bakayım. Yok. Bakır bloklarla yapabiliyoruz ama o da çok pahalı be.
Hayır dinozor dur, dinozor dur.
O da çok pahalı. Bunu yapmayız. Ee, bakayım bar var mı oyunda? Iron bar dışında bir şey. Yok, bir tek iron bar yapabiliyoruz. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Kaç tane bakırımız var? iki yüz yedi. Evet Hüseyin gene ölüyor. Şuraya atalım. Tamam güzel Hüseyin, bütün demirleri ısıtmaya bıraktım.
Bana ne?
Ee, bin yüz altı tane bakırımız varmış.
Azmış ya, bence bir iki bin yapalım onu.
Vallahi bu gidişle var ya. Şunu canlar, altın buraya gelsin. Kömürü
Az önce dinozor, beni öldüren dinozor neredesin? Gurgak.
şöyle yapalım. Bunu şu aşağıya alalım. Bak böyle düzenli gözüksün. Ee, Ember tam dokuz tane Ember'ımız var. Şimdi canlar şöyle biraz yapalım. Demirleri buna kullanacağız zaten. Bunun için topladık. Ben de o sırada aslında bir tane daha otomatik şey yapabilirim ha. Fırın sistemi. Taş başı ısıtır. Bizi uğraştırmaz. Hop. İki tane huni yet... İki, iki tane evet. İki tane huni yeter ona. Hop hop.
İnşallah bu dinozoru tek yatmaz bize ama.
Deneyelim görelim. Sesi çok fena geliyor bana doğru, bir şeyler duydum ama.
Oh güzel, vuramadın öldü galiba. İyi at oğlum aşağı.
Hop. Bence bir sandık daha yapılır.
Ve adamın eti çıkmadı oğlum, dalga mı geçiyorsunuz?
Şimdi canlar bakın.
Kocaman bir şey indirdim.
Şöyle. Şimdi bu böyle ya bakın. Şöyle yapmışsın gene öldü. Şöyle.
Oğlum adam bir kafa attı bana.
Şöyle. Bu buraya.
Bu da buraya. Hüseyin Emir gel.
Üzgünüm şu an o, onu kesmeye gidiyorum.
Ayar oldu ona. Oğlum biz o kadar kömür topladık ya. Hiç kömürümüz yok mu?
Değil mi? Yok mu işte hocam sen sen bileceksin o iş.
Allah Allah.
Yok mu? Ne yaptın ya? Ne yaptın ha? Ne yaptın o kömürleri?
Yedim. Aa bu böyle aktarmaz ki.
Vurma. Oha!
Oğlum sen hangi dinozorla savaşıyorsun ya?
Oğlum bir tane indirdim Allah'tan da bir vurdu, dokuz vurdu. Zaten on kalbim var. Bir canım kaldı. Bir de zırhım var yani az, az buçuk bir şey.
Hüseyin garip garip işlerle uğraşıyor.
Hayır. Sizin yapacağınız işinde, senin de ben.
Hah, aynen.
Ne oldu? Ne var? Al.
Yusuf Emir.
Al şunu. Al al al.
Aa, bak Yusuf Emir atıyorum bir şey ısıtacaksın ya.
Ee,
Direkt şu üstteki fırına koyduğun zaman bu aşağı aktarıyor. Direkt ısıtıyor. Hiç uğraşmamıza gerek yok. Ben şimdi taş ısıtacağım bayağı bir. Ee, çünkü yapacağımız binanın güzel gözükmesini istiyorum.
bana ne?
Hangi dinozor evcilleştireceğiz? Seç.
iki beş.
Dur oğlum öyle değil.
Ha.
<laughs> Nasıl bir dinozor istersin? Mesela bak bu çiftlik hayvanı gibi bak.
Bu ne oğlum?
Ufaklardan başlayabiliriz.
Dalga mı geçiyorsun? Ne bu? Tavuk mu? Ne bu?
Bilmiyorum ki.
Zıplıyor eleman.
Ben dur şeyi de getireyim. Enjektörü de getireyim. Sen etrafta biraz dolaş. Hoşuna giden bir dinozor varsa söyle. Ee, ben de hemen canlar şu blokları atayım ki hemen yenilere başlayabilelim. Nerede benim şeyim ya? Enjektör tabancam. Heh tamam. Extractor. Şu ölümsüzü yapmayalım. Şu ölümsüz ölmüyor mu hala acaba ya? Ne oldu ona? Deneyeyim bakayım. Ben seni öldürmeyi deneyeceğim. Belki ölüyorsundur. Belki bug'a girmişsindir geçen videoda. Öldü.
İnanamıyorum.
Ölmüyor dediğimiz öldü oğlum.
İnanamıyorum.
Triceratops çok mu büyük olur ya başlangıç için? Bence ufaktan başlayalım Yusuf Emir ya.
Ufak mı?
Ufak bir dinozor bulalım kendimize.
Sen ufak sever misin?
Extractor yanında mı senin?
O ne?
Şu oğlum tabanca gibi bir şey söyledim ya sana.
Yo, yanında değil.
Bu arada avladığın dinozorların etlerini bırakmışsın buralara hep.
Sıkıntı yok kardeş. Et yani.
Triceratops evcilleştirelim ya.
Ha iyi tamam hadi. Hadi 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 çocuklar oynasın hadi.
Aldım bir tane. Ne bakıyorsun? D N A'nı aldım. Ne kızıyorsun? Buruna bak. Ee, Yusuf Emir ev... Yo biz bunu kendi... İki tane evcilleştirelim değil mi Yusuf Emir? Tek başına yaşamasın garibim orada.
Yok bir tane yaşasın.
Emin misin? Bir mi iki mi?
Hepsini ikişer yapamayız ki oğlum, çok uzun sürer. Bir bir yeter işte.
Uzun... E, Ember lazım onun için bayağı bir.
Ember lazım, bilmem ne lazım. Bir tane yeter işte, bir tane adam olana çok bile. Paşam çok istiyorsa diğerleriyle kaynasın.
Bu biraz sıkıntılı dinozormuş. Öldü. Brachiosauruslar çok problem ya. Ben onlardan korkuyorum. Hiçbir şeyden kork- Aa, aldım. Neymiş senin D N A? Oviraptor. Vallahi bunu evcilleştireceğiz, tamam.
Oviraptor.
İki tane bundan aldım. Tamam Hüseyin şu an iki tane dinozor evcilleştirecek kadar Ember'ımız var.
Tamam.
Sen bir iki tane daha, bir iki blok daha elde etmeye çalış.
Güzel. İki blok.
Hı hı.
Yani on sekiz tane diyorsun. Dalga mı geçiyorsun benimle?
Yuh.
Zaten her dinozordan çıkmıyor.
Ne yapayım oğlum?
Kes.
Sen obsidyen toplayacaktın. Ne oldu ona?
Yattı o iş.
Bence bir şey diyeyim mi? Obsidyen topla, ben otuz levelim. Sana bir kılıcına bir şey basalım. Belki güzel bir şey gelir.
Tamam ya birader, bir Ember diyorsun, bir şey diyorsun. Senin de ne... O...
Ee, bakayım. Bu da tabanca. Biraz daha e, demir bar lazım. üç dört stack yeter herhalde.
Ben bu evi terk ediyorum. Kapısı yok mu bu evin oğlum? Nerede bu evin kapısı ha? Ben bu evi terk ettim, hadi bay bay.
Niye?
Öyle. Öyle gerekti.
Senin göğüslük yok.
Ha. Karın kaslarımı gösteriyorum.
Peki. Şimdi Tamam canlar, ben ee, şu şey nerede? Lead. Lead yok mu oğlum?
Var bu aradaki o kesin de.
Var aynen, tamam buldum. Ee, gece olmuş ama neyse gece yaparız ya. Ama dur şimdi yapamam, alanı yapmamız lazım önce.
Obsidian toplamaya götürdün beni. Herhangi bir şey dersen vururum kafana.
Yo sen geldiğin zaman şey yaparız.
Obsidian'i ben çoklu kırabilir miyim?
Kıramazsın.
Ha.
Yani shift'e basmadan dene. Shift'e basarsan çünkü toplu kırar. Şey e, toplu kırmaz. Yanlış söyledim. Şimdi canlar bunun alanını yapalım. Bir Triceratops'un bir alanını ayarlayalım. Boynuzlu dinozorumuz olmazsa olmaz yani. Yani Creeper bulaşmadığı sürece rahat rahat yaşarız biz buralarda.
Kaç obsidian lazımdı hocam?
Vallahi yalan yok. on tane varsa.
Oğlum yeter lan!
Ne?
Zombi gelip gelip duruyor ya. Bir tane bir obsidian'i kıracağım. Geliyor arkadan vuruyor bir tane.
Şimdi hatta şöyle yapalım canlar bak. Ee, ben bunu şurada minik bir çiftlik gibi olur Oviraptorlar.
Lan. Oğlum obsidian'i kırıyorum gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Bayağı.
Onun mümkünatı yok.
Oğlum gelmiyor lan.
Öyle bir olasılık yok.
Oğlum gelmiyor lan.
İşine bak.
İskelet o var ya şimdi. İskeletin yayı enchantlı şey atıyor. İleriye atıyor beni.
Knockback'li yay.
İki tane buldum. Yeter iki tane ya sana.
Ha yeter. Bana değil oğlum, o sana.
Yeter sana iki tane.
Sana diyorum hala bana diyor. Bu arada düşündüğümden ee, daha büyük bir alan gerekecekmiş.
Yeter yeter o. Niye?
E, Triceratops küçük değil çünkü.
Yani küçük evcilleştiriyorduk en son.
Valla Oviraptor'u düşündüm. Ama Oviraptor da şimdi önce bir Triceratops'umuz olması lazım ya. Oğlum bu da nasıl üç tane ısıtabiliyorsun sen ya?
Oğlum bak harbiden hepinizi bir suda boğacağım ha.
Ha çünkü evde oturan yok ki. Chunk loader'ımız çalışmıyor. O yönden normal. Çünkü chunk loader yok.
Burada niye bu kadar fazla yaratık spawn oluyor ya?
Kaç obsidyen topladın?
üç.
Tamam.
Sağ olsun zombi yaratıklarından şey yapamıyorum.
Şu an gene evin önünde biri birine dalıyor. Bizim nasıl bir ev ortamı var arkadaş?
Hayır, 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 hayır.
Evet. Yusuf Emir geldi, hoş geldi. Uyuyalım sabah olsun.
Yanlışlıkla öldüm.
Uyuyalım sabah olsun.
altı tane bulabildim.
Tamam ver.
Ah bu da hediyem. Prom Promasim bu.
Ha, permesin. Şimdi kaç taşımıza? Yusuf Emir gel yardım edeceğim bana yapı yaparken.
Yo.
Yani seve seve edeceğim çünkü yapacak başka bir şey şu.
Seve seve yoksa.
Döve döve gel.
Ha, tüh. Nereye yapacağız oğlum evi?
Şu tepe ev değil oğlum.
Ya her neyse işte ya.
Dinozor bahçesi yapıyoruz gel. Şimdi ben geri kalan evden getiririm. Yusuf Emir bak. Şurada demir barlar var. Al şunları. Bak bunu bir, iki, üç blok çıkaracaksın. Bence böyle yapsan daha hızlı yaparsın.
Yok da daha hızlı yapamam da.
Köşelere koyma ama köşelere e, beton koyacağım. Yani şu köşelere koymayacağız. Ben de canlar hemen şimdi gideyim. Son taş tuğlalarımızı alayım. Sonra diğer demir barları da getireyim. Triceratops'umuzu artık üretelim. Aradan bitsin yani o. Triceratops üreteceğiz. Ne? Sen şakasın. Oğlum Oviraptor pen kapıyı açıp kapayabiliyor.
Nasıl?
O dediğim küçük dinozor var ya.
Ha.
Geldim suratıma kapıyı kapattı.
Nasıl ya?
Ana. Karaktersiz.
Senden zeki ya. Senden zeki. Ben sana şöyle söyleyeyim.
Ulan kimin evinden kimi kovuyor?
Senden zekiymiş.
Ayıp ediyorsun ama.
Yaptım oralara.
E, yetti mi demir var?
Çok sen arttı. üç tane koy demedim mi üst üste?
Aha. üç tane mi dört tane mi koysak?
Tamam.
Nasıl sence bu yeter?
üç yeter. üç, üç yeter ya.
Tamam şu köşeleri de hemen.
Yetti ama köşeyi ve artı burayı sen daha koymamışsın.
Aa tamam. İpeksi dokunuşu kazmamız olsa çok güzel olacak da. Yusuf sen evde bekle. Evde ısınan taşları buraya getirirsin sen. Ben de şu artık Triceratops'u üreteyim.
Okey tamam.
Yani üretelim yani artık. Yapacak bir şey yok. Bu ne? Triceratops. Triceratops. Tamam yanlış üretmeyeyim de kazara. Evet. Bizim laboratuvar. Hemen Ember'ımızı koyuyoruz. Triceratops'umuzu koyduk. Bakalım. Burada D N A'larımız var. Hatta şu D N A'ları da buraya atalım. Oviraptorları. Güzel. Bu, bu. Bir tane dinozor yumurtamız var. Bu da bunu üretsin. Direkt evde bebek olarak mı doğuyordu yoksa?
Evde bebek olarak.
Yapma ya.
Tabii.
O kötü oldu işte. Hmm. <laughs> Onu ben eve taşımam lazım. Umarım sıkışıp ölmüyordur blokların arasında. Şu an bu evde biraz dar olan ya. Hadi bakalım. Yo, bebek olarak doğmuyormuş oğlum. Yumurtası geldi elime. Buraya bakayım.
Nasıl yumurta oğlum? Geçen bebek haliyle ha, yumurta ama bebek olarak çıkıyor ya işte hocam. Sen burada taş yedin de hocam, burada taş ısınmıyor, demir ısınıyor.
Taş, e, ikili sandıkta taş var.
Ha, burada taş. Hmm. Lizita.
Ver bakalım. Tamam. İki tane Triceratops. Kaç taş olmuş?
on.
Yeter mi oraya? Yetmez. Ona en az bir on iki, on, on altı, yirmi tane lazım oraya. Ama o alandan çıkabilir mi ki bu Triceratopslar? Ve Triceratops ne yiyordu? Sanki otçuldu bunlar ya.
Ya canı çekince söyler oğlum, o çok şey yapma.
Oğlum büyümesi için gıda veriyoruz ya.
Tamam, canı çekince söylüyor ya oğlum onu zaten en başta.
Ha, olsun ben yaprak toplayayım. En de sonunda kullanacağız.
Kendi etinden versek.
Ayıp olur. <laughs>
Hmm, dinozor eti vereyim sana.
Ayıp olur.
Olmaz mı?
Kaç taş oldu?
on beş.
Tamam on altı olsun gel. Allah şu an canlar buraya ağaç maaç ekeceğiz de onu şimdi yapmam. Çünkü ilk defa bir dinozorla uğraşacağım. Aa yağmur yağıyor, yandık.
on yedi oldu, getiriyorum. Ne yapayım bunu dörde mi şey yapayım, katlayayım, ne yapayım?
Hemen birleştir onları. Tuğla yapacağız.
on altı tane oldu.
Tamam. Getir Yusuf Emir. Senin D N A'nı çalabiliyor muyum?
Hayır!
Merak ettim.
Hayır!
Aa olmuyor.
Yani bir zahmet hocam olmasın ya. Allah için.
Gel.
Ne yapacağım?
Şu köşelere koysana. Şu köşelere koyacağım. Ver hatta bana, ben koyayım. Tamam. Bu da tamam. İyi tamam yetti. Gel Yusuf Emir. Hop hop.
Şu an gelemem, ben izliyorum dışarıdan. Aha iyi de oha öküz oldu oğlum bu.
Eee... Abi oraları kırmıyorsundur diye düşünerekten umuyorum.
Yok yok kırmıyor, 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 kırmıyor.
Tamam. İkiniz siz sığıyorsunuz değil mi bu alana? Yani bence iki kişi için bu boyut ideal.
Sığdı sığdı. Gayet, gayet ideal ve sığdı da yani. Şu an ikisi de köşede duruyor.
Bizim bir tek bir kapıya ihtiyacımız var. Bu kenardan biz girip çıkarız. İşte dinozorlarımızı günlük olarak çalışma masan var mı? Süper. Hop. Tamam. Demir kapımızı da koyduk. Güzel. Dinozorlarımız canlar artık bir dinozor evine yapmaya başladık. Artık buraların her yerine kademe kademe. İşte bir dahaki seferde Oviraptor ve birkaç dinozor daha getiririz. Etçil dinozorları biraz uzak yere koyacağım. Çünkü otçuları dalabilirler. Onu göz almak istemiyorum. O zaman canlar biz bu videoyu burada bitirelim. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.